Döllenmiş yumurtanın bölünmesiyle içi boş bir hücre topu olan blastula meydana gelir. Bu küredeki tüm hücreler aynıdır. Hepsi birer kök hücredir ve hepsi her şeye dönüşebilme potansiyeline sahiptir. O henüz üzerine hiçbir şey çizilmemiş, kusursuz ve simetrik bir potansiyel küresidir. Sonra o mükemmel simetriyi bozan ilk olay gerçekleşir. Hücre küresinin yüzeyinde kaderin ilk çizgisi gibi ilkel çizgi adı verilen bir oluk belirir. Bu çizgi sadece basit bir işaret değil, İmparatorluğun önünü ve arkasını, sağını ve solunu belirleyen bedenin ana eksenidir. İlkel çizginin belirmesiyle birlikte yüzeydeki potansiyel dolu hücreler için büyük göç emri verilir. Milyonlarca hücre bu çizgiye doğru kaderlerini bulmak için yola çıkan bir kafile gibi organize bir şekilde hareket etmeye başlar. Göç eden hücrelerin ilk dalgası ilkel çizginin içine dalar ve kürenin en içine doğru ilerler. Bu öncü hücreler vücudun en iç katmanını yani endodermi oluşturur. Onlar gelecekteki sindirim sisteminin, karaciğerin ve akciğerlerin tohumlarıdır. İç dünyanın mimarları onlardır. İlk dalganın hemen ardından ikinci ve daha büyük bir hücre dalgası ilkel çizgiye dalar. Ancak onlar en içe gitmezler. İç katman endoderm ile dışarıda kalan katman arasında yayılarak o boşluğu doldururlar. Onlar mezodermdir. Gelecekteki kasların, kemiklerin, kalbin ve kanın temelini atarlar. Onlar imparatorluğun gücünü ve yapısını oluşturacaklardır. Bu büyük göç sırasında dışarıda kalan, yani göç etmeyen hücrelerin kaderi de mühürlenir. Onlar artık ektodermdir. Vücudun dış dünyayla temas edecek olan zırhını yani deriyi oluşturacaklardır. Ancak ektodermin en hayati görevi başkadır. İlkel çizginin hemen üzerindeki hücreler özel bir sinyal alarak kalınlaşır ve nöral plak adı verilen bir yapıya dönüşür. Bu tüm imparatorluğun gelecekteki komuta merkezinin yani beynin ve omuriliğin ilk taslağıdır. Gastrulasyon tamamlandığında o basit, içi boş hücre topu artık tarih olmuştur. Elimizde her biri farklı bir kaderi olan üç temel katmana endoderm, mezoderm, ektoderm sahip, karmaşık ve üç boyutlu bir hayat haritası vardır. Orijinal potansiyel artık net bir plana dönüşmüştür. Bu üç katmanlı plan artık hazırdır ve asıl inşaat yani organogenez, organların oluşumu başlar. Nöral plak katlanarak sinir sistemini, mezoderm kıvrılarak ilk kalp atışlarını, endoderm bükülerek ilk bağırsak tüpünü oluşturur. Büyük katlanma bir bedenin doğuşunu başlatmıştır.